İnanın çocuklar, güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları mavi süreceğiz, güzel günler göreceğiz, güneşli günler.
Sevgili meslektaşlarım, seksen bir ilden
Tek başına, ya hep beraber, ya hiçbirimiz.
Bir de ses olsa bağıracağım da.
Olsun, biz bağırırız.
Bunun da şu havalı kamerası.
Susmadı, susmayacak.
Ahmet Keskin yalnız değildir. Ahmet Keskin yalnız değildir.
Sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Kortejimizin girişi tamamlandı.
Yağmurda, çamurda hak savunuculuğunu üstlenen çok değerli meslektaşlarımıza borçluyuz. Onlara şükranlarımı sunarak başlamak istiyorum. İyi ki varsınız. İyi ki sizlerle aynı mesleğin mensubu olmanın onurunu yaşatıyorsunuz bizlere. beş Nisan Avukatlar Günü'nde mesleğimizin onurunu ve hukuk devletinin temel ilkelerini savunma kararlılığımızın altını bir kez daha çiziyoruz. Avukatlar yalnızca bireylerin haklarını değil, aynı zamanda hukukun üstünlüğünü ve demokratik toplum düzenini koruma sorumluluğunu taşıyorlar. Hukuk devleti ilkesinin aşındığı, yargının bağımsızlığının zedelendiği ve savunma makamının sistematik biçimde baskı altına alınmaya çalışıldığı, avukatlık mesleğinin icrasını zorlaştıran hukuki, ekonomik ve sosyal engellerin giderek arttığı bir ortamda savunma hakkını, meslek örgütlerimizin bağımsızlığını ve hukukun üstünlüğünü koruma sorumluluğuyla hareket ediyoruz.
Devam edelim.
Devam edelim.
Fotoğrafçı arkadaşlar, tamam mı?
Tamam.